Bursa'da bir iş yerinden içinde çelik kasa ile çekmecedeki para ve çekleri çaldıkları iddia edilen 3 şüpheli yakalandı. Osman Gazi ilçesi Demirtaş Mahallesi'nde tekstil üzerine faaliyet gösteren iş yerinin ofis bölümünden içinde 6100 dolar, 300 avro ve 250 pound bulunan çelik kasa çalındı. Hırsızlar çekmecedeki 3000 lira ile çeşitli bankalara ait 750 bin lira değerinde çekleri de yanlarına alıp olay yerinden uzaklaştı. Bunun üzerine harekete geçen İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri çok yönlü soruşturma kapsamında olay yeri ve çevresindeki güvenlik kameralarının kayıtlarını inceledi. Ekipler zanlıların kullandığı aracın plakasının çalıntı olduğunu belirledi. Operasyon başlatan polis 3 şüpheliyi gözaltına aldı. Bu kişilerin yanlarında söz konusu araçla bir miktar döviz ve çalınan paralarla alınan altınlar ele geçirildi. Emniyette işlemleri tamamlanan zanlılar adliyeye sevk edildi.